Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta ilk önce evimi tanıtacağım. Sonra bir şeyler yapacağız bugün işte. Evimi ben yani 5 dakikada bitirdim. Şöyle diyenleriniz olur. Evi nasıl 5 dakikada bitirdin? Yalan yalan diyenler olur. İlk önce evimi bir tanıtayım. Ekran çok oynuyor. Bura masamız, oturmuyor daha doğrusu, oturulmuyor. Çok hareket ettiği için doğru düzgün ayarlayamıyorum. Sonra burada crafting table var. Ondan sonra kitaplık, fırın. Burada bir tane daha kitaplık var. İki tane yatak var. Sonra burada büyü masası var. Burada da kılıcımız var, ateş boyutlu. Chestlere geçelim. Chestlere böyle bunları koydum, gereksiz yer. Buraya böyle işte yemekler falan filan koydum. Bayağı uğraştım yani. Buraya da kılıçlar falan, baltalar, ok falan koydum. Yay. Yağmur da yağıyor ya. Ay, aşağıya bakalım. Evet, aşağısı da böyle bir şey. Yağmur da durdu. Creeper var. Creeper var orada. Selam kardeş. Şş, bana baksana lan. Hiç umurunda değil. Bu chestlere hiçbir şey koymadım. Bir şey yok buralarda falan. Yani beğendiyseniz teşekkür ederim. Bu arada şunu unutmayın. Aşağıdan abone olup beğeni tuşuna like atmayı unutmayın. Çok hareket ediyor, ayarlayamıyorum ya. Evet, şimdi bir tane altın elma yiyelim. Büyülü. Gidelim şuraya, yemek yerimiz. Evet, bura. Hemen bir tane, ay çok aldık. Biraz bırakak oğlum. Niye bu kadar çok aldık? Bayağı aldık. Oha, hepsini aldık. Oha, bunları nasıl bırakacağım bilmiyorum. Neyse, 4 tane alalım, alamıyoruz. Yiyelim bunu bir.
Tamamdır. Şimdi av yapmaya gidelim dedim. Bir sürü yemeğimiz olabilir arkadaşlar ama yine de biz yapalım yedek. Yedek alalım. Ölmeyelim Creeper'a. Bakalım üstümüz, setimiz giymiş miyiz? Evet, setimizi giymişiz. Elimize kılıcımızı aldık. Bayağı bir dönüyor. Bu nedir ya? Nasıl ayarlayacağız bunu? Anlamadım. Baba bak geliyor, kaç kaç lan. Evi patlatmasın yeter. Hadi patla patla, yiyorsa patla. Bananı patladı. Çok oynadığı için etrafı fazla göremiyorum ya. Slime geliyor lan. Neyse av yapmayacağım, vazgeçtim. Geliyor mu lan? Allah geliyor. Ha. Yiyorsa içeri gel. Yemiyor değil mi? Yiyor mu? Zıplama lan evin etrafında. Lan git. Şşş. Git lan. Ay şişko. Şişko. Buna hiç uğraşamam valla. Ev güzel ya. Ben beğendim yani. Ben beğendim. Evet, şimdi ne yapsak ki bilmiyorum ya. Canım da sıkıldı. O videoya direkt başladık. 4 dakika 4 dakika 50 saniye oldu. Ne yapsak ya, onu da anlamadım. Bir şeyler yapacağım dedim ama ne yapacağız? Onu da anlamadım. Av yapmak da istemiyor. Akşam da oluyor zaten. Av yapmak istemiyorum. Evin tamam, evi bir tane daha ev yapmak istiyorum da onunla da uğraşmak istemiyorum. Ne yapsam canım da sıkılıyor. Anlamadım ya. Güneş de batıyor. Şuradaki tavuk da mal mal bakıyor. Küçük inek var. Onun anası babası nerede acaba? Neyse biz bu uyuyalım. Ay doğuyor. Güneş batıyor. Biz bir uyuyalım. İki tane yatağımız var. Hangisinde yatsak? O piti piti yapalım. Ya da yat ya bitsin Allah. Hiç uğraşamayacağım vallahi. Evet arkadaşlar. Benimle Minecraft oynamak isteyenleriniz varsa yoruma yazın.
Yoruma yazın beraber oynayalım ismini diye. İsmimi de şimdi söylüyorum arkadaşlar. İsmimi ben ezberden biliyorum, şimdi söyleyeceğim. İsmim Kral arkadaşlar. Hepsi küçük harflerle Kral yazın. Kral yazın, öyle bulursunuz. Oynayak beraber dersiniz. Şimdi bir dışarı çıkalım. Bu dönme olayını ben tamam yaptım. Ay, ne oluyor lan? Hey. Bir çaktım sana, öldün. Kasmaya da başladı ya. Videoyu başlatıyorum, kasmaya başladı. Yalnız dışarıdan bayağı güzel, bayağı büyük gözüküyor. Bunu yapmak için bir yarım saat uğraştım. Nasıl öyle yaptın? Hemen yapamazsın, yalancı falan diyenler olur. Kesin olur yani. Ben biliyorum. Kesin olur. Bu ne lan? Ha, cammış. Dışarıda var mı ki cam? Var herhalde. Dışarı çıkıp da bakmak istemiyorum ya. Canım da sıkılıyor. Bu nedir ya? Video çekiyorum, canım sıkılıyor. Oyun oynuyorum, canım sıkılıyor. Şarkı dinliyorum, canım sıkılıyor. Bu nedir arkadaşlar ya? Bir çare bulun ya, Allah Allah. Her şeyi yapıyorum ya. Balkona çıkıyorum, olmuyor. Hiçbir şey olmuyor ya. Allah. Bir parkur falan olsa ya. Yani şurada oturabilirsek keşke ama oturulmuyor. Oturabilsek çok güzel eğlenirim de. Oturulmuyor işte. Güncelleme geldi ama zırhlar falan güncelleme geldi. Bir dahakine de şu oturma efekti, yatma, sabahları yatma efekti falan gelsin ya. Öyle bir güncellemeler gelsin. Hiçbir şey yok ya. Şuna bak, ne yapsam onu da bilmiyorum. Şunu ben şuraya koyayım. Şunu da şuraya koyayım. Uf ya, bu nedir? Bu nedir? Uf ya.
Evet arkadaşlar, yakında şöyle bir şey de gelecek. Tek oynamayacağım. Arkadaşlarımla falan arkadaşımla falan da oynayacağım. Ama şöyle bir şey var. Ben hep arkadaşımla oynamayacağım. Bazen tek de oynayacağım bazen. Ama bazen tek oynayacağım. Bazen arkadaşımla oynayacağım. Öyle. Öyle yapacağım. Ama tabii oynayabilirsem. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.